Selamun aleyküm dostlarım. Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Gus'u çektik geldik yine. Bu sefer EU serverındayım. TR'de kalmıyor. Çok yakalamaya çalıştım ama maalesef smite'ımı attım. Umarım Franco gelmez. Yapma, yapma. Aa, güzel. Tamam, eyvallah. Johnson. <laughs> Siz neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? Moskov sola kill mi yedi? Güzel. Güzel bir başlangıç. <laughs> Karşı pikler birazcık tuhaf. Tek korktuğum kişi şu anlıkta Lemort. Onu da bir şekilde halledeceğiz. Halledeceğiz. Ama Moskova böyle bu çocuğa ölürse, sola kill yerse bir tık sıkıntı. Şimdi bir red'i alalım. Çocuk direkt olarak benim üst ormanı aldı. Aynen. Bekle, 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 bekle. Bekle Moskova, bekle. Keseceğiz onu. Alev atışı var zaten. Kuşu var mıdır acaba? 4 olamadım. Tamam, güzel. Şimdi Franco burada. Gatot'un gelmesi lazım. Gel bakayım. Hala şurada bu çocuk. Kancası yok kanka. Oyna. Güzel. Bende kalsaydı iyi olurdu. Gökkıran yapacağım ya. Ver. Şimdi. Kanka buraya gelmeniz lazım ama. Buraya gelmeniz lazım. Buraya gelmeniz lazım ama kanka ya. <clears throat> Deniyorlar. Darlıyorlar. Salacağım, Blue'yu alamam. İşimiz zor. İşimiz zor. Takım kötü. Yine her zamanki gibi kötü. Oyun tamamen bize bakıyor yine. Güzel ha, Kadita'da kalmış Blue. Yani onlar da kalmasından iyidir. Şimdi Franco'yu kesebilir miyim? Hiç denemeyeceğim ya. Canım çok az. Moskova bana <laughs> nedense hiç güven vermedi. <laughs> Öldü yine. Allah'ım ya Rabbim ya. Zilong Türk bu arada. Türk oldu belli zaten. Akıllı çocuk. Akıllı çocuk. Bunlar gibi armut değil. Şimdi pırasayı kesmem lazım bir tur. Ultime var 8 saniye. Bekleyebilirim. Bekleyebilirim. Çok bir vakit kaybı olmaz. 2, 1, go.
Alev atışı at. Leo önde ya. Leo şu an önde. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Şu midin farmını alayım o zaman. Eyvallah Gatot. Kalite aşağı inmiş. Franco'nun görüşü yok. Kanka yukarı geliyorlar ama bak çık. Ölme kanka. Ne yapacağız? Ona da sarkamam ki. Ona da sarkamam ki. Tamam, Turtle burada. Kanka sıkıntı orası. Sıkıntı dostum, sıkıntı. Tamam okey, şöyle yaparız. Buradan da buna kayarız. Gayet iyi, güzel. Burası çok güzel oldu. Ha şöyle ya. Oynayın artık be. <coughs> Beğeni isteyeyim sizlerden. Vallahi bir beğeni, bir yorum bırakırsanız çok ama çok mutlu olurum. Beğenilerin benim için çok önemli. Şimdi Leo yukarıda hocam. Çok iyi. Çok güzel be. Çok iyi zamanda aldım şeyi. Gök kıranı. Şimdi bir yükümüz var. Aşağıda güzel minyon var da Moskova yetişemez ki buraya. O yüzden ben alayım şunu. O diğer minyon dalgasını alsın. Şimdi Red'den önce bir Valir düşürmeyi deneyeceğim. Ultim var. Kanka göstermesene kendini dostum. Dostum bir gösterme kendini de. Aman diyeyim, aman diyeyim. Sakata gelmeyelim. Çok güzel be. Çok güzel be. Çok güzel. Guni de kesti yukarıdan. Bravo sana be. Böyle devam etmemiz lazım. Böyle <laughs> devam etmemiz lazım. Düşersek sıkıntı. Düşersek sıkıntı. Karşı pikler sorunlu bir tık. Leo ne durumda? Senin var ya, senin o kafanı. Sana bakarken çaldın onu. Adam değilsin. Adam değilsin. Haberin olsun dostum. Güzel. Bende kalsın. Bende kalsın, bende kalsın.
Bir tane vurayım. Bir tane daha vursam ölmüştü. Öl. Kaçtığı cana bak. Çok iyisin be. Ha, güzel ulti. Güzel ulti, çok güzel ulti. Devam edelim. Birkaç gündür o kadar çok lose serisi aldım ki. Artık hani istesem de ne bileyim oynanmıyor ya. Sakin olsana Genco. Öyle base base atmak <laughs> ayıp değil mi? Bir sakin ol be. Moskova öldü. Pırasa ne durumda? Pırasa'nın farmı gayet iyi ya. Kanka turtle alalım. Vur bakayım. Vur bakayım. Gatot'un gelmesi lazım. Şu çocuğun görüşü yok. Git görüş ver. Git git. Gerek kalmadı. Keserim de gerek yok. Arkası var onun. Leo orada belli. Bolios'unu alıyor çocuk. Vur bakalım. Vur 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 vur. Vur. Şimdi o çocuğun ultisi yok değil mi? Ama kanka. Güzel zamanda attı ya. Armut Leo farmda hala iyi. Bakalım ya şu çocuğun farmına. 4561. Onlara göre iyi. <laughs> Şimdi Franco ne çıkmış? Okey, Franco'yu da tekleriz. Franco'yu da tekleriz şu an. Tekleriz, hiç sıkıntı yok. Kestim onu. Ölme bak. Öleceksin kanka, öleceksin. Öleceğim, başka hiçbir kaçarın yok. Öleceksin. Ne yukarıda ne oluyor? Kestim mi kanka? Bravo sana ya. Bravo sana ya. Aferin sana be çocuk be. Oynasan ona. Tamam öldü. Güzel. Güzel, çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Vur bakalım. Ya pink'te olduğu için kombolar çok hızlı çıkmıyor. Şimdi. Bıçağa bastım, atacak. Bugün atacak inşallah. <laughs> Yine inanıyorum, bugün atacak inşallah. <laughs> Kanka Lord'a gelsenize. Lord'a gelmeniz lazım.
Leo'yu keser miyim? Kesemem ki. Midası var bu çocuğun. Kesemem. Güzel farm var. İki tane araba minyonu var. Vur bakalım. Güzel. Guni onu da kesti. Güzel. Kanka Lord almamız lazım ama artık ya. Gel şuraya. Lord almamız lazım. Lord. Alo. Başlayacağım ya. Moskov gel bari kanka. Sen gel gel. İyi bari şükür gördü. Vur. Vur. Güzel. Ya bu kadar Lord aldı mı zaten? Oyun kapanacak. Konuşamadım. <laughs> Yine öldü. Lord öncesi niye satıyorsunuz ki? Neden yani neden? Mantıklı bir açıklama var mı? Yok, her zamanki gibi. Her zamanki gibi mantıklı bir açıklamaları yok. Gideceğim ya. Vallahi gideceğim. Gideceğim. Vay, yemin ederim gitmeyecektim ama gideceğim. Sattım. Boş bir ölümdü. Hiç gerek yoktu. Kuzi Türk'üm ben. <laughs> Yabancı zannetti bizi. <laughs> İyi. İyi. Zilon Kings yapar ama oyun çok uzarsa. Bu Moskova'nın bu ölümleri ne yapacağız? <clears throat> Guni öldü ya. Çıkamaz ki oradan. Kanka sesimi mi duydun? Ne yaptın ya? Split'e çıkmışsın direkt olarak. Güzel. Bu oyun böyle giderse kaybedeceğiz biz.
Kanka ölme artık Moskov ya. Ne yapacağız arkadaşlar? Ha, ne yapacağız bunlarla? Şuraya bak. Gitme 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 artık gitme. İşte solonun zorlukları. Tek başınıza bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz. Maalesef ki öyle. Silon hala split atıyor ya. Ya çocuk. Ölmesi onun için word şu an yani. Nice. Güzel. Güzel. Çok güzel oynadım burayı ya. <clears throat> Şimdi. Ver bakalım adaleti. Bu çocuk yine split'e çıkmış. Çıksın bakalım, çıksın. Çıksın. Ölmezsem çok iyi. Gayet iyi oldu. Oo güzel güzel güzel. Lord kendiliğinden gidiyor, gayet iyi. Şimdi vur bakalım buraya. Vur bakalım, vur. Vur. Oyunun uzamaması lazım. Lord kendiliğinden gitti de kafa atmadı ki. Kalitayla nasıl çekilebiliyorsun? Ben anlamıyorum ki kanka. Anlamıyorum ya. Hay senin be. Kule fokus at bari. Kule kule. Kule kule. Salak herif ya. Yemin ederim var ya. Salak salak. Başka hiçbir açıklaması yok. <sighs> Salak herif. Oraya kadar gidip de minyon mu kesiyorsun? Neyse, bunlar Arap değil mi?
Kalita da Türkmüş. Türk mü bu çocuk acaba? Yoksa bayrağı mı öyle? Dakika 16. Zilong geliyor yine, baş belası çocuk. Midas aldı mı? Alıyor. Nasıl yapacağız? Oynat bakalım. Şurası dolu olabilir ya. Aynen öyle. Harbiden de doluymuş. Moskov geldi. Oyna kanka, oyna. Oyna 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 oyna. Öldüler. Güzel oynadı Moskov. Gitme gitme. Öleceksin, gitme. Çok güzel. Çok güzel. Moskov ölecek ya. Nasıl keseceksin ki onu? Nasıl keseceksin ki onu? Tutsaydı keserdi bu arada. Minyonları vurun. <laughs> Şu Moskov'un yapamadığını yapın. Lord'da, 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 Lord'da. Yürü. Benim Blue'yu alıyor. Kesemeden üstüne öldüm bir de. Geri zekalı. Ne yapacağız şimdi? Lord giderse sıkıntı. Lord giderse sıkıntı. <clears throat> Şimdi Valir orada, Valir'i tekleyebiliriz de. Gatot nereye gidiyorsun kanka tek başına ha? Kestim onu. Kanka ne yaptın ya? Gatot oyun bitirmeyi düşünüyor galiba. Ne yapıyorsun? Gel şuraya.
Güzel. Moskov gel. Kanka gitmesene. L mort yok bak. Bu pinkle nasıl smite atacağım ben bunu? Saldılar. Vallahi saldım hiç. Uğraşamam bunlarla ya.
なめんじゃねえ。
Tamam, Leo gitmiş, güzel.
君が悪い。
Ha, güzel. Şimdi Lord'la beraber gidersek her türlü biter. Lord'la beraber gitmemiz lazım sadece. Ölmezlerse.
やるじゃねえか。
Şöyle Lord yazayım da anlarlar herhalde. İksiri de ver. Şu an full artı fullüm.
気味が悪い。
Şu an full artı fullüm. Minyon geçmesin. İtmesene kanka orayı. Beklesene gelsin minyonlar.
なめんじゃねえ。
Çok iyi. Kule. Vur kuleye. Güzel. Bu kadar ya. Ne kadar da çok zora soktunuz oyunu ya. Ver MVP'yi. Ver oradan da güzel bir MMR. 36. Kafi. <clears throat> İzlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi bir beğeni bir yorum bırakmayı unutmayın. Allah'a emanet.